Merhaba, benim adım Reyhan, soyadım Akyol. Nesibe Aydın okullarına gidiyorum. Aa, on iki yaşındayım. Anime izlemeyi severim. Doğal taşlara da ilgi duyarım. En sevdiğim renkler mavi ve yeşildir.
Merhaba, ben Yusuf. Diyarbakır Nesibe Aydın Okulları'nda okuyorum. yedinci sınıf öğrencisiyim.
Hola amigos, yo soy Zeynep. Hello, my name is Zeynep. I'm twelve years old. I'm Turkish. I live in Diyarbakır, Turkey, and I go to Nesibe Aydın schools. I'm very excited.
Ben Dara Pirinççioğlu ve Nesibe Aydın kampüsündeyim. Hobilerim oyun oynamak, e, spor yapmak ve gezmektir.
Merhaba, ben İbrahim Enes Gülşen. Nesibe Aydın Okulları'nda yedinci sınıf öğrencisi olarak okumaktayım. on iki yaşındayım. Balıkesir'de doğdum.
Merhaba, ben Beril Özköklü. Diyarbakır'da yaşıyorum. Nesibe Aydın Ortaokulu'nda yedi E şubesindeyim.
Merhaba, ben Efe Arabacı. on iki yaşındayım. Nesibe Aydın Okulları Diyarbakır Kampüsü yedinci sınıf öğrencisiyim. Gitar çalmayı, yüzmeyi ve dalış yapmayı severim. Bu projenin bana sağlayacağı katkılar ve kurulacak arkadaşlıklar için şimdiden heyecanlıyım.
Merhaba, ben Hamza Gültekin. on iki yaşındayım. Nesibe Aydın Diyarbakır kampüsünde okuyorum. Spor, dizi ve filmi çok seviyorum. Özellikle de dizi ve filmleri. Boş vakitlerimde her zaman dizi ve film izliyorum. Bana göre film ve dizi hayatın anlamı. e-twinning projesine katılmayı zaten çok istiyordum. Bana katkısının çok olacağını düşünüyorum.
Merhaba, ben Roger Karakoç, on iki yaşındayım. Nesibe Aydın Okulları, Diyarbakır Kampüsü yedinci sınıf öğrencisiyim. Hobilerim piyano çalmak, kitap okumak gibi aktivitelerdir. Bu programın bana katacağı değerler için sabırsızlanıyorum.